Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Fear and Greed Index'te önemli bir veriyi sizlere aktaracağım. Aynı zamanda arkadaşlar Bitcoin'in hedeflerini önemsememiz gereken seviyeleri sizlerle tek tek konuşacağız arkadaşlar. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle burada Bitcoin'de bir önceki videomuzu şu 57.200 aralığında yapmıştık. Ve sizlere şöyle bir söylemde bulunmuştum. Demiştim ki Bitcoin'de bu 57.200 üstünde bir yuva yapmamız gerekiyor. Bakın burada bir aşağı bir yukarı hamlesini yaparken şurada bakın yuva yapmak deyimi nereden geliyor? Yani buranın üstünde kalmak. Yani bakın gördüğünüz gibi kaç mumdur buranın üstünde kaldı ve en sonunda yukarıya doğru bir hareket geldi. Ve şu anda Bitcoin açısından yani şu 59.500-60.000 aralığından hareketi gözlemledik, kırılımı gözlemledik. Burayı temiz bir şekilde testini de yaptı ve yeniden atağını yukarıya doğru yapmaya çalışıyor. Geniş bir perspektiften baktığımız zaman yeni rally ne demek? Yeni rally aslında arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Yeni rally geldi, yeni rally şu oldu, bu oldu demek eski zirvenin kırılması demektir. Yani bunu en iyi anlamanın yolu eski zirvenin kırılmasıyla birlikte olan olaydır. Eski zirvemizde 64.900, yani biz buna 65.000 diyebiliriz. 65.000 üstünde bir kırılım. Bakın şuradaki devasa çanak formasyonunu aktifleştirir. Biz bunu geçmişte nerede gördük derseniz şurada gördük arkadaşlar. Bakın hatta hemen bunu bir günlük grafiğe alalım. Daha net bir veri önümüze sunacaktır. Burada bakın arkadaşlar şuradaki kırılım Bitcoin'de 20.000'den yukarıya doğru bir kırılım gelmişti. Sonrasında biz burada çanak formasyonu oluştuğundan bahsetmiştik. Ve sonra bakın tam burada 36.000 37.000 hedeflerini bahsetmiştik ve daha da yukarıya doğru bir hareket biz gözlemlemiştik arkadaşlar. Yani burada bakın şöyle bir çanak oluşmuştu ve bu hedefi tamamlamıştı. Şu anda da yine aynı keza bir çanak formasyonu oluşuyor. Yani burada şöyle bir çanak formasyonu oluşacaktır. Bunu hemen sizlerle çizelim. Bu çanak formasyonunun hedefi arkadaşlar şu kırılımla beraber, yani 64.000 65.000 seviyesinin kırılımıyla birlikte biz Bitcoin'de şu lokasyonlara doğru bir hareket görebileceğimizi söyleyebiliriz. Yani şöyle bıraktığımız zaman tam kırılımdan itibaren alalım. Burada yaklaşık olarak 100.000 101.000 seviyesini görebiliyoruz. Hatta tam işaretleyelim ki bu yeri bir yer daha gösteriyor. Yani bu seviyeyi bir yer daha gösteriyor. Ona da gelelim. Gerçekten güzel bir oluşum olduğunu düşünüyorum Bitcoin'de. Hemen şurada arkadaşlar Fibonacci Expansion aracımı almak istiyorum. Şunu yukarıya doğru kaldıralım. Fibonacci Expansion aracımızda şu lokasyondan ve şu lokasyondan aldığımız zaman, evet arkadaşlar Fibonacci Expansion aracımızı çizdim. Tam milimetrik olsun diye noktası noktasına yerleştirdim. Ve burada bakın çok güzel çalıştığını görebiliyoruz. Aynı zamanda bakın burada AB eşittir CD formasyonu.
Yani burada bakın tam bir seviyesinden iğnesel olarak bakın noktayı atıyor, aşağı doğru geliyor. Bakın sonrasında yani şu bölgede destek olarak üstlendiği yeri görüyorsunuz. Aynı şekilde şurada red yediği alanı gösteriyorsunuz. 786 bölgesinden nasıl red yediğini görebiliyorsunuz. Bakın iğneye atıyor, iğneye atıyor, bir türlü dönemiyor. Sonra bakın tam destek aldığı yer yine iğnesel olarak buraya doğru, yukarıya doğru. Ve bakın yine red yediği alan ve burayı kırıyor, rahatlıyor. Sonrasında hedef şu lokasyon oluyor ve tam burada 62.856 seviyelerinden aşağı doğru Bitcoin geliyor. Yine bu keza kutucuğumuzda tutunuyor ve şu an yine direnç alanımız burası. Yani arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bu extension aracını daha önceden de çiziyordum. Bu aralar çizmeyi unuttuk. Ama şunu söylemek istiyorum. Yani gerçekten çok güzel çalıştığını sizler de görebilirsiniz. Bakın mesela şurada kaç defa red yiyor, red yiyor. Sonrasında bakın burayı kırıyor. Şöyle bir güçlü bir breakout mumuyla bir sonraki hedef şurası oluyor. Bakın. Bakın burada yine red yiyor ve bu kırdıktan sonra bu alan oluyor. Burayı kendisine kapı yapıyor ve yükseliş devam ediyor. Yani bu çizgiler gerçekten anlamlı olduğunu söyleyebilirim. Şu an için Bitcoin'de ne görmemiz gerekiyor o halde bu çizgilere göre? Burada 62.900 seviyesi üstünde bir 4 saatlik kapanış bizleri arkadaşlar 69.000 seviyesine kadar götürebileceğinden bahsediyor. Ama burada söylemek istediğim şu eski zirvenin psikolojik bir direnç olduğunu unutmamak gerekiyor. Yani burada büyük ihtimal yine shortlamalar devam edecektir. Buradan fiyatı baskılanmak isteyecektir. Ama burada 64.900-65.000 aralığına dikkat etmemiz gerekiyor. Buranın da alınmasıyla birlikte hedef lokasyonumuzun 69.000, daha sonrasında 77.000 ve sonrasında bakın 100.000 seviyesi olduğunu görebiliyoruz. Zaten çanak formasyonu hedefimizin de yaklaşık olarak 101.000 seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada önemsememiz gereken hedef lokasyonumuz 100.000 veya 101.000 olarak adlandırabiliriz. Yani Bitcoin'de yeni bir rally görebiliriz. Bunu da ateşleyecek olan şey arkadaşlar şuradaki çanak formasyonunun kırılması, eski zirveyi almamız olacaktır. İsterseniz bu grafiği yani bu şeyi ekran görüntüsü alabilirsiniz. Önemli destek seviyelerimizi sizler de görebiliyorsunuz. O halde buna göre önemli destek seviyemiz ne derseniz de şuradaki 57.900-58.000 aralığı olduğunu söyleyebiliriz. Yani Bitcoin bu aralığa gevşediği zaman buradan alım düşünülebilir arkadaşlar. Çünkü burası bizim desteğimiz, altı stop olmak şartıyla. Bir sonraki bakın 61.8 seviyesi 54.000 dolar seviyesi olduğunu görebiliyoruz. Umarım yeniden şu zirveyi de kırarız. Zirve üstüne zirve yaparız. Bu 65.000'in alınması Bitcoin'de arkadaşlar baskınlığın, hakimiyetin daha da artmasına sebep olacaktır. Altcoin'ler biraz daha ezilecektir. Onu da söylemek istiyorum. O halde altcoin'lere ne zaman bu rally yansıyacaktır? Hemen bu Bitcoin dominans grafiğine bir bakalım. Bitcoin'in markette ne kadar hakimiyet sağladığını gösteriyor. Yani şu anda yüzdesel olarak 46 seviyesinde olduğunu görebiliyoruz. Ve dominansında direnç alanı arkadaşlar 49.50 seviyesi. Yani burada ne demek istiyorum?
Eğer Bitcoin bir rally başlatırsa, yani buradaki dominans biraz daha artacaktır. Hakimiyet biraz daha altcoin'lerden Bitcoin'e geçiş yapacaktır ve 49-50 seviyesini görebiliriz. Ve ben buradan gevşeme beklerim. Yani burada altcoin'ler artık dominansın da buradan aşağı doğru salmasıyla birlikte rahatlama evresine geçiş yapacaktır. Şu an nasıl bir evredeyiz? Şu an arkadaşlar Bitcoin yani bir yükselirse altcoin'ler hemen hemen bir bile yükselmiyor. Ama Bitcoin bir düştüğü zaman altcoin'ler 2-3 düşme potansiyeline sahip. Dediğim gibi bunu geçmişte yaşayanlar, geçmişte kripto parayla ilgilenenler hatırlayacaktır. Bitcoin'in her zaman artması altcoin'lere yansır. Yani bu yansıma biraz mı sürer, bir hafta mı sürer, iki hafta mı sürer? Buradaki dediğim gibi 49-50 seviyesinden gelecek tepkiye bakacağız. Eğer ki bakın buradaki 50 seviyesinde dinlemeyip, dominans 50 seviyesinde dinlemeyip 57-58 seviyesine doğru bir atak yaparsa burada altcoin'ler iyice ezilir. Ama buradan gevşeme sonrasında 10x'ler 20x'ler havada uçuşabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Yani Bitcoin'in ne kadar artış yapması, Bitcoin'in ne kadar yukarıya doğru çıkış göstermesi altcoin'lere o kadar yansıyacaktır. Şu an tüm marketteki altcoin'ler eziliyor. Bu da farkında olmamız gereken bir faktör olduğunu düşünüyorum. Şu an hemen bir Bitcoin'e geri dönüşümüzü yapalım isterseniz. Burada isterseniz bir indikatörlerimize bir birlikte bakalım arkadaşlar. Tom DeMark'a baktığımız zaman bakın Tom DeMark'ın burada yeşil 9 saydığını görebiliyoruz. Bakın şurada da yeşil 9 saymıştı ve sonrasında kendisine bir direnç örmüştü. Bakın burada bir direnç ördü ve sonrasında bu direnci bir türlü aşamadı. Aşağı doğru bir gevşeme görmüştük ve burayı kırdıktan sonra ve bakın buraya bir yuva yaptı. Dediğim olay buydu zaten. Buraya bir yuva yaptı. Yukarıya doğru bir hareket gözlemledik. Şu anda yine aynı olay olmuş. Bakın burada yeşil 9 var ve burada tam eski zirvesine bir direnç ördüğünü söyleyebiliriz. Yani 65.000 seviyesine bir direnç örmüş. Yani bu bölgeyi o yüzden kırmamız gerekecektir. Yeni bir rally istiyorsak buradaki çanak formasyonunu hedefleyip 100.000'e doğru bir atak görebiliriz. Bunu söylemek istiyorum. Şu anda Tom DeMark'ın direnç alanı 64.000 65.000 aralığı olduğunu söyleyebiliriz. Peki bunu bir kapatalım. EMA Ribbon'a bir birlikte bakalım arkadaşlar. EMA Ribbon'ın bakın tam lokasyonu zaten bizim bahsettiğimiz bu Fibonacci Expansion aracımıza denk geliyor. O da yaklaşık olarak 57.700 58.000 diyebiliriz yani bu aralığa. 58.000'de bir desteğimiz bulunuyor. Daha sonrasında MA 200 majör desteğimiz, yani buraya uğrayacak mıdır? Şu aralar beklentimiz haricinde değil. Yani bu bölge 58.000 kırılmadığı sürece henüz Bitcoin'de bir sorun yok arkadaşlar. Peki devam edelim. Bollinger Bandına baktığımız zaman Bollinger Bandı arkadaşlar orta banttan destek ala ala gittiğimizi görebiliyoruz. Orta bandın altında kapatma yapmıyoruz. Orta bantta şu an 61.000 seviyesini bizlere gösteriyor. İlk aşamada destek olarak MA20 seviyemiz yani MA20 seviyemiz 61.000 seviyesini bizlere gösteriyor. Peki Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutu evet kaç gündür yeşil yaka yaka gidiyor arkadaşlar. Burada da herhangi bir sorun olmadığını söyleyebiliriz. Yani artışı doğrulayan bir faktör. SMA Ribbon'a birlikte bakalım. SMA Ribbon'da bakın şu bölgeyi diyor ki yine koru 58.000 bölgesini, daha sonrasında burada 55.000 aralığını bizlere söylüyor arkadaşlar. Şu anda da En yakın desteğimizin 61.000 seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Burada Golden Death Cross'a baktığımız zaman da sarı çizgimizin bakın burada yine destek oynadığını görmüştük. Burada da yine bizlere diyor ki 57.000 58.000 aralığına geldiğinde Bitcoin yine değerlendirilebilir bir alanda olacaktır. Tabii altı kapatmada stop olunacak şekilde. Yani şu an için bunu söyleyebiliriz. Bakın Bitcoin yine atak yapmış. Şurayı alması gerekiyor. Yani bakın burada noktasal olarak bir geri dönüş yaşamıştı. Ve bu noktasallıktan geri bir adım atamamıştı. Yani şu aralık kaça denk geliyor onu tam söyleyelim. 62.900 olarak nitelendirebiliriz. Yani 63.000 diyelim. Buranın üstü bir kapatma görmemiz gerekiyor arkadaşlar ki Bitcoin'de şu artık 65.000 seviyesine doğru bir hareket daha gözlemleyelim. Yani burada ne olmuş? Küçük bir çanak var. Burada da çok küçük bir minör bir çanak var. Bunun kırılımıyla birlikte şöyle bir hareketlenmeler görebiliriz. Yani 65.000 seviyesine doğru bir hareketlenme görebiliriz. Şu anda bir uyumsuzluk da var. Minör bir uyumsuzluk da var. Yani şuranın kırılımını görmeden işleme dahil olunmak şu anda trade yapıyorsanız mantıksız. Şunun kırılımını gör ve trade yapmaya devam et şeklinde işlemlere devam edilebilir açıkçası. Peki korku ve açgözlülük endeksine birlikte bakacağız. Bunun üzerinde analiz yapan bir tek ben varım diye düşünüyorum arkadaşlar ve bunun gerçekten işe yaradığını düşünüyorum. Ki zaten bunu eski takipçilerim bilir. Mesela burada 10 seviyesinin hep önemini konuşuyorduk. Bakın burada 10'a geliyor, yukarıya doğru hareket, 10'a geliyor, yukarıya doğru hareket olduğundan bahsediyorduk. Ve burada yine 10'a gelmişti. Bitcoin burada yaklaşık olarak 29.000, 30.000 seviyesindeydi. Ve 10'a geldiğinde yine tepki alabileceğinden bahsetmiştim. Tam da oradan yukarıya doğru bir hareket gelmişti zaten. Ve yine şunu söylemek istiyorum. Bakın burada ise yani direnç olarak da bu 79-80 aralığı gerçekten sıkıntılı bir aralık. Mesela Bitcoin burada rally yapıyor, şurada rally yapıyor. Ve buradan aşağı doğru geliyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında bakın red yediğimiz alanlara bakın. Yani 78-79. Bakın mesela şurada yine aynı şekilde 78-79. Şuraya bakıyoruz. 79 seviyesinden red yiyoruz. Şuraya bakıyorum. Yine 79'dan red yiyoruz ve Bitcoin'in geldiği lokasyon yine 79'du ve şu an 78. Yani dün 79'du, yine 78 seviyesine geldi. Yani Bitcoin'in bakın burada da Fear and Greed Index'te 80 seviyesine üstüne atması, yani 80 üstünde kalması bakın şuradaki olayı yapabilir. Yani burada 80 ila 100 arasında kaldığı zaman deli artışlar, çok sert artışlar, kimsenin tahmin etmediği artışlar meydana gelebiliyordu. Bu artışla birlikte de rally zaten başladığını söylüyorduk. Bakın şurada yine aynı şekilde. Burada da arkadaşlar şu seviyenin yani 80 üstüne atmasını bekleyeceğiz. 80 üstünde kalıcı olmasını bekleyeceğiz. Bu da bize onaylayacak bir diğer faktör olacağını düşünüyorum. Yeni rally'nin ateşlerini yakacaktır. Ama şu an neydeyiz aslında? Direnç aşamasındayız. Yine bir kırılım bekleyeceğiz. Önemli bir kırılım bekleyeceğiz. Bu kırılımla birlikte artık yeni rally'nin ateşleri yakılacaktır. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Sizler de bu grafiği takip edebilirsiniz Fear and Greed Index'ten. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz demek istiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın.